Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte bizim ya, kuzenlerle Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta şimdi ben kendi oluşturduğum bir tane şey açtım. Harita oluşturdum. Oluştu oluşturduğum işte.
Aynen.
Şey yap. Bu arada abimin yüzünü göstermek için abim bin abone istiyor.
Şöyle seçiyorum ben.
Ona gidip abone olabilirsiniz. Bu arada Yağmur'a da abone olabilirsiniz. Yağmur konuşabilirsin. Sesini söylemiyorsun ama.
Hello.
Hello dedi arkadaşlar. Bir tane videosunda hi diye bir ses duydunuz. O Yağmur'un sesiydi.
Hayır. O videoyu sildim zaten ya.
Bilmeyenler.
Hemen kanalımı takip etmiyor musun?
Ee, şimdi ben e, dövüşçü seçeceğiz. Ee, ben Edgar alacağım.
Dövüşçü. Dövüşçü seç.
Arkadaşlar hadi hazır verin.
Ringin dışına çıkma, çıkarsanız e, kaybedersiniz.
Evet, ringten çıkma yok. Kurallarımız böyle. Ve Yağmur'la ben Edgar seçtim.
Sadece dövüşçü. Ben de Edgar.
Oha, hepimiz Edgar'ız lan. Ama şu Spike'ların olduğu yere çıkabilirsiniz. Yağmur hemen öldü. Yağmur hemencik öldü. It is out.
Ben kazandım tabii ki, gerçek e, on altı bin kupalık bir adamım ben.
Yani on yedi bin olacak çocuk. Ben daha on bir bin, on bir binim oğlum, on iki bin sonraki hedefim.
Hayır.
Ben pem oldum.
Rosa da olabilirsiniz bu arada. Hayır ya, sadece dövüşçü.
Pem oldum. İstediğimizi seçebiliriz kardeşler. Yağmur da Colt seçmiş.
Bana vurmayın.
Ben Yağmur'un yüzde bin milyon alırım. Ama seni alamam. Ah be. Arkadaşlar yüzümü göstermemi istiyorsanız e, bayağı abone olalım.
Ben hep söyledim ama.
Bayağı herkes abone olsun. Herkes abone olsun istiyorum. Herkes abone olsun.
Ulan niye Dynamike seçiyorum? Ben de Dynamike.
Mega kutu açacağım. Ve oyuna para yatırmak için para alırsam Brawl Pass çekilişim olacak. Eğer para alabilirsem yani. Eğer para alamazsam yani size çekiliş yapamayacağım.
Bak benim bak Dynamite.
Ben hemen buradan zıplamak istiyorum. Yağmur öldüreceğim. Yağmur sen bittin yani.
Yağmur dışarı çıkabilirsin.
Sen dışarı çıkabiliyorsun, bizi öldürmeye çalışıyorsun. Olayımız bu ha.
Var, gel bak beni takip et gel.
Bu arada canlı yayınlar da açacağım arkadaşlar.
Gel bak beni takip et. Yukarı çık.
Şu video demeyin lan.
Şuradan giriş var.
üç dakika olmuş oğlum.
Dışarı çık bir. Gel bir.
üç dakika olmuş lan videoya.
Gel bir yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Gel bir.
Yarın da video atacağım. Yarın yarın da Yağmur burada çünkü.
Bak. Gördün mü? Ha, buraya giriş var. Ben ben dışarı giriyorum.
Hop bay bay.
Dondur.
Döndürdüm. Ben de girdim. Bak bana saldırma derim.
Hemen vurma.
Aldım.
Sen şimdi öldün ki korktun öldürecek.
He he.
Aa. Aa.
Şimdi sıçtım ağzına. Yendim. Yendim. Abimin bir tane haritası var arkadaşlar. Ona gideceğiz. Brock versus Mike. Brock versus Mike'ı aç abi.
Aynen ben çağırıyorum öldüreceğim.
Yağmur ayrıl.
Buyurun.
Ayrıldın mı Yağmur? Hayır ayrılmış.
Evet ayrıldım.
Çağır beni.
Neredesin?
<laughs> Kör müsün abi? Şimdi ben Yağmur'la birlikte Mike olacağım. Abim de Brock olacak.
Hayır teşekkür ederim açıyorum.
Teşekkür ederim la lan. Ya abi bu iğrenç ya. Kutu mutu yok, bir şey yok.
Şaka şaka. Gül diye.
Gül diye mi?
Kasa patlatmaca.
Abi kasa patlatmacı olmaz.
Kasa
Yağmur yok. Yağmur bensiz yapamaz.
Brock
Tamam. Ben Mike alıyorum.
Ben
Yok yok. Bir kerecik Yağmur Brock seçsin. Yağmur! Oğlum manyak şey seçmiş. El Primo. Niye El Primo seçiyorsun?
Ne?
Niye El Primo seçiyorsun? Brock değilsin sen. Sen Mike'sın.
Siz direkt ben uçup kaçacaksınız.
Mike seç.
Ben sizi öldürmeye çalışacağım. Işınlanma yerlerindeki kutuları da alabilirsiniz, haberiniz olsun.
Evet. Hazır abi. Ben hemen sandalyeme oturayım.
Benden direkt ben kaçın. Böyle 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 ileri doğru atıyorsun ya Dynamite'ın şeyini.
Yani hemen. Ben abime ben abime şey yapacağım. Kutu kıracağım.
Dur dur dur.
Yani beni öldürme abicim.
Beni ölmeyin de.
Kutuların hepsini bana salın.
Kaç Yağmur kaç. Kaç Yağmur.
Kaçmayı bilmiyor musun?
Kendi üzerine şeye bomba atacaksın.
Dur dur.
Tırrrr. Hayır ya. İşte iğrenç bu ya.
Bak böyle yap. Ha biliyorum.
İşte bu Allah kahretmesinlik.
Şimdi kaçın. Ben geliyorum.
Hayır, yanlış yere ışınlandım. Hayır.
Hayır.
Hayır. Allah kahretmesin ya. Abicim şimdi ben Brock seçeceğim.
Ama ateş etmemiz yasak. Sen kazan.
Şu anda ben Brock seçeceğim. Yeni, ilk yenilen şey seçiyor.
Yağmur biz kurtulduk. Boş ver. Biz Michael. Boş ver, yardım etmiyoruz buraya, yardım etmiyoruz.
İkiniz Mike olacaksınız. Videonun sahibi ben olduğum için beni hep eziyorlar şerefsizler.
Hadi. Bir tane ben kolay kalacağız ya.
Retro Brock. Bu arada arkadaşlar Retro Brock almayanlar hemen alsın.
Ay bitti.
Hemen al. Önceden hemen alanlar çok şanslı. Vallahi çok güzel bir kostüm.
Ben direkt ben kaçıyorum.
Kırın abicim şu kutuları ya.
Ben yardım etmiyorum.
Yağmur!
Yağmur sen oğlum.
Sen öldün Yağmur. Seni öldüreceğim. Yağmur'u öldürdüm. Yağmur Brock olacak.
Ya niye pezevenklik yapıyor?
Şerefsizlik yaptı Yağmur, ne diyeyim?
Neyse benim
Biliyorum. Gel buraya baby. Ah baby. İsmin neydi? Solum solum yokuş ama yok. Yeniden. Yeniden. Döndüm solum yokuş ama yok.
Öldüm. Şimdi
Yağmur. Brockse.
Burok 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 seç.
Ortadaki yükleri alacaksın Yağmur sadece. Sadece oradaki bizimkileri alamazsın yani.
Sadece ortadakileri alacağız. Yani ışınlanma bölgenindekileri alamaz.
Alamazsın.
Gel yardım, Yağmur'a yardım edelim. Gel.
Tamam Yağmur kıramaz bir saat.
Yok yok sana yardım edelim.
Tırrrr.
Benim kendime soruyorum.
Al sana kutu.
Ben direkt ben kaçıyorum.
Ya ya donma.
Orada kimse koymayacak.
Donma kardeş donma. Çok kötü. Çok kötü.
Abi bu ne?
Abi çok kötü bu.
Işınlandım zor zor gidiyorum. Ne ya, bana vurma.
Abim.
Ben bunu, bunu oynamam.
Abim.
Ben bunu oynamam.
Geberdin.
Niye?
İnşallah geberdin.
Şu anda dondu benimki. Almışım. Çok güzel almışım. Bir, arkadaşlar burada video bitiyor. Yeni videolar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun ve bildirimleri açın. Emirhan Kaleli'ye ve neydi?
Like.
Ay, Yağmur'un kanalına abone olmayı unutmayın.